Selamlar. İsmim Özkan ÖZEL, Beşiktaş emlakçısıyım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 2024 yılı sonu itibariyle Beşiktaş genelinde satılık dükkan metrekare fiyatlarına yönelik bilgi paylaşımı gerçekleştirmek istedim. 2024 yılı sonu itibariyle Beşiktaş genelinde satılık dükkan metrekare fiyatı 158.814 TL olarak gerçekleşmiştir. Amortisman yani geri dönüş süresi ise aynı dönemde Beşiktaş genelinde ortalamada 19 yıl olarak gerçekleşmiştir. Aralık 2024 yılı sonu itibariyle Beşiktaş genelinde satılık dükkan metrekare fiyatı geçen yılın aynı dönemine göre ortalamada %30,8 artış göstermiştir. Satılık dükkan metrekare fiyatının en yüksek olduğu bölgeler sırasıyla Nisbetiye, Sinanpaşa ve Etiler bölgesidir. Satılık dükkan metrekare fiyatının en düşük olduğu bölgeler ise sırasıyla Gayrettepe ve Ortaköy'dür. 2024 Aralık sonu itibariyle Beşiktaş genelinde satılık dükkan metrekare satış fiyatı en çok artış gösteren bölgeler sırasıyla Nisbetiye, Ortaköy, Sinanpaşa bölgeleri olmuştur. Aynı dönemde en az değer artışı gösteren bölgeler ise sırasıyla Dikilitaş, Akat ve Gayrettepe bölgeleri olmuştur. Amortisman süreleri dikkate alındığında Aralık 2024 sonu itibariyle en kısa geri dönüşe sahip bölgeler sırasıyla Abbas Ağa, Gayrettepe, Mecidiye, Bebek ve Levent bölgeleri olmuştur. Aynı dönemde en uzun geri dönüşe sahip bölgeler ise sırasıyla Nisbetiye, Yıldız, Sinanpaşa ve Ortaköy bölgeleri olmuştur. Umarım 2024 sonu itibariyle Beşiktaş genelinde satılık dükkan metrekare fiyatları yönelik paylaştığım genel bilgiler sizlere fayda sağlamıştır. Her türlü soru ya da geri bildiriminiz için aşağıdaki yorum kısımlarından ya da iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. Size dönüş sağlayacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Selamlar.